Siz bana bunu nasıl yaptınız? Benim gibi bir insana, benim gibi bir babaya.
Babam affedersin.
Ben size gizli saklı yok demedim mi? Arkamdan iş çevirmek yok demedim mi? Siz babanızdan gizli...
Söyleyecektik ustam.
Ne?
Ali.
Ustam vallahi söyleyecektik. Evlendik diyecektik de mektup çıkınca duralım dedik.
Evlendiniz mi?
Evet.
Bahattin'im. Hüsnü. Kızım doğru mu?
Abo. Baba.
Bahattin'in var?
Eniştem iyi misin?
Açık çabuk sor.